Evet, yeni bir video çekelim dedik. Ee, yine bir anımız aklıma geldi dedim. Bunu anlatalım şimdi. Bizim bir abimiz var, hani atçıdır, iyi at yarışı oynar, sever oynamayı, güzel ganyan oynar. O zaman tabii çocuğuz biz de, pek bilmiyoruz at yarışı mı at yarışı nedir. Gezerken aldı gitti bizi şeye götürdü. Ulus'ta bir ganyan bayiye. Dedi kardeş iki tane üç tane kupon yapalım. İyi dedik yapalım abi, hani izleriz biz de bir nasıl oluyor, zevkli olur belki izlemesi. Neyse bu biz bilmiyoruz tabii, izliyoruz o ara. O gitti kuponlu muponlu yaptı, hazırladı geldi. Dedik ne yaptın abi? Oynadım dedi. Bakalım dedik hani nedir nasıl oluyor. E baktık tek at var. Tek atı oynamış bu şey. Tekli plase diyorlarmış. Tabii bilmiyoruz o zaman tekli plase milase nedir. E, tek ata tek yarışta yani o gelecek bir tek o. Tek at gelecek. Neyse e, baktık oranı da bir nokta sıfır beş, yani yüz lira basmış bu tutup. yüz liraya beş lira verecek yani. yüz beş lira para alacak toplam gelirse o da. Dedik abi niye böyle yaptın? Ya oğlum diyor bunu zevkine izleyeceğiz diyor. Rahat olun bundan diyor başkası mümkün değil gelmez diyor. Ya dedik Allah Allah iyi herhalde biliyor ki yani şeydir güveniyor demek ki adam öyle zevkine izle. İyi dedik izleyelim. Neyse yarış başladı. Başladılar bunlar koşmaya. Bizim at tabi biraz önde gidiyor ilk başlarda. Nasıl ama bu bağırıyor, şey yapıyor, kızarıyor, bozarıyor, <laughs> terliyor, merliyor böyle dedik. Allah Allah ne oluyor, kalp krizi falan geçirecek şimdi adam dedik. Yalnız var ya Ganyan Bayi'de bir tek bunun ses çıkıyor en yüksek. Nasıl yırtıyor kendini. Neyse son yüzlüğe geldiler, viraj dönüldü. At gerilemeye başladı <laughs> bunun at. Arkadan gelen neyse bir tanesi koptu, geçti gitti. üç dört boy fark attı. <laughs> Kaybetti bizimki. Dedik abi ne oldu? Ya ne olacak dedi. Atın ciğeri yetmedi dedi şeye. Vallahi. E dedik gitti yüz lira. Ya dedi neyse bir şey olmaz dedi. Gelmesi lazımdı dedi. E niye gelmedi dedik. E gelmedi işte diyor. Öyle bir şey geçtiydi işte Ganyan Bayi'de başımızdan. Kanalımızı beğenip abone olursanız seviniriz. Destek olun.